Ne kanadı var ne de iniş takımları ama uçak konforunu karayoluna taşıdı. İstanbul-Ankara seferlerine başlayan uçak büse ülke televizyonu ekibi bindi. Yolcularını lüksle tanıştıran uçak büsün bilet fiyatları ise otobüs yolculuğu sevenleri mutlu etti.
Ladies and gentlemen, dear children, new name of the voyage, VİVALİNES, we would like to welcome you on board.
Uçak konforunu otobüse taşıdı, yolcular bu duruma şaştı kaldı.
Seferlerine yeni başlayan bir otobüs firması çok iddialı. Konfor ve hizmette uçaklarla yarışıyoruz diyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Sizin için test edeceğim ve uçak büsle kısa bir yolculuğa çıkacağız. İşte uçak büsün yolcularına ilk hizmeti özel servis ayrıcalığı. Sadece 10 TL'ye lüks servis aracı işte böyle kapınıza kadar geliyor ve sizi terminale götürüyor. Tabi bizi de şimdi otobüse götürmek için kanalımızın önüne geldi. Çok teşekkürler.
Summertime, white Porsche Carrera is milky. I'm on the grind, let my paper stack, but I'm filthy. It's funny how I get the screw facing at me.
Uçak büsün Ataşehir'deki terminaline geldik. İşte dünyada ilk kez bir otobüs firmasında yolcular check-in yapıyor ve boarding kartlarını alıyorlar ve o kartlar sayesinde ne koltuklarında ne de bagajlarında herhangi bir sorun yaşamıyorlar. Ayrıca işte görüyorsunuz burada havalimanlarında olduğu gibi güvenlik de ön planda tutulmuş.
Güvenliği esas alan bir uygulamadır. Yolculara verilen boarding kart ile bagaj etiketleri eşleştirilir. Böylelikle güvenli seyahat sağlanır.
Uçaktan korkanların da rahatlıkla tercih edeceği uçak büsün içine geldik. İşte ilk ayrıntı kuşkusuz rahat koltuklar, ama sadece koltukların rahatlığı değil, iki koltuk arasındaki mesafe de dikkat çekiyor. İşte öndeki koltuk arkaya yaslansa bile arkada çok rahat hareket edebiliyorsunuz.
Uçaktan da iyi diyebilirim ben size. Koltuk aralığı benim gibi uzun boylu, iri yarı birisiyseniz epey problem olabiliyor.
Uçak korkusu olanlar için de çok süper bir tercih.
Yolculuk esnasında keyifli lüks bir yemek yemek için illa first class uçak biletine ihtiyacınız yok. İşte uçak büsün menüsü de gerçekten çok keyifli ve zengin. Bugünkü menüde köfte var, şakşuka var, bir salata var, yine bir revani tatlısı ve sınırsız içecek. İşte bunlar da hepsi bilete tabi.
Otobüslerimizde tablet dağıtıyoruz. Bu tabletleri direkt kesintisiz uydudan alınan internetli internet hizmeti sağlıyoruz. Yıllardır bu sektörde hizmet veren firmalar örneğin Ankara-İstanbul hattında 65 TL bilet uygulaması yapıyorlar. Biz de 65 TL uyguluyoruz.
Otobüste uçaklarda dağıtılan seyahat kiti de ücretsiz. Varis çorabından göz bandına kadar her şey huzurlu yolculuk için. Şimdilik İstanbul-Ankara seferlerini yapan uçakbüsün önümüzdeki aylarda İzmir seferleri de başlayacak.
Bayıldım ben bu uçak büse. <laughs> Hele hele bir İzmir başlasın da bakalım, çok güzel, çok keyifli belli. Denemek lazım diyelim.